Biz tabii ki sonuna kadar iş insanlarımızın, esnafımızın yanında durmakla mükellefiz. Zaten bu görevden kaçma diye bir şeyimiz yok, şansımız olamaz. Biz bu göreve bu sebeplere talip olduk. Ama benim sık sık dile getirdiğim ve rahatsızlık duyduğum işin usulüyle ilgili. Yoksa arkadaşlarımızın mağduriyetine bizim sırt dönme şansımız olmaz. Ama ne diyoruz? Alanya'ya yakışır usullerle bu işteki haklılığımız varsa mücadelemizi Alanya'ya yakışır şekilde verelim. Gereksiz görüntüler vermeyelim. Biz esnafımızın sonuna kadar yanındayız ve sürekli onlarla omuz omuza bu konuda mücadele verdik. Ama yöntemle ilgili kendi aramızda tartışmalarımız var. Ben çok kalabalık bir şekilde dediğim gibi dışarıda gerek yerel gerek şehri ziyaret eden misafirlere o kötü görüntüleri vermesini doğru bulmadım. Defaten dile getirdim. Yine de böyle. Dolayısıyla Alanya'da bu işle ilgili bize destek olacak, esnaflarımıza destek olacak bütün yetkili etkili isimlerle de bu konuyu hep görüştük. Bizim önceliğe koymamız gereken Alanya'nın kendi huzuru, kendi marka değeri. Esnafımızın dediğim gibi yanındayız ama yöntemi doğru belirlememiz lazım. Şehrimize yakışır şekilde.